조금만 더 크게. 네, 좋아요. 오케이.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Beklenen bir haberle açılışı yapmak istiyorum. Hani geçen hafta stream savaşı yapmıştık ya, sonucu belli oldu. Kazanan tabii ki BTS. Lider takım ise Love Yourself takımı. Hepinizi tebrik ederim. Ben The Most Beautiful Moment in Life takımında olacağımı söylemiştim ama açıkçası dayanamadım ve bütün listelerin arasında mekik dokuyup durdum. Konu BTS şarkıları olunca seçim yapmak zor. Siz hangi takımdaydınız yazın, olur mu? Bu organizasyon beni çok heyecanlandırmıştı. Sizi haberdar etmek istemiştim ve bunu yaptığım için çok mutluyum. Biliyordum ki benim iyikilerim gerçekten Bangtan'a çok değer veriyor. Stream'e mutlaka katılacaklardır. İnanılmaz bir ilgi gösterdiniz, minnettarım size. Beni haklı çıkarıp bu stream'e bütün yüreğinizle destek verdiğiniz için sizinle gurur duyuyorum. Şirketten de nefret ediyorum. Her gün yeni bir sebep sunuyor bana nefret etmem için. Proof albümünün koleksiyon versiyonunu çıkardığını duyurdu. İçinde 3 CD, 564 sayfa kitap, premium fotoğraf seti, afişler, kartlar var. İçerik ağzınızı sulandırırken fiyatı görünce diliniz damağınız kuruyor. Fiyat 275.91 dolar ve uluslararası armiler fiyata isyan ediyor. Tabii ki ne bilsinler bizdeki kur farkını. Bilseler hallerine şükrederler. Bize göre fiyatı tam 5000 küsür Türk lirası. 5000, hani eskiler milyar diyor ya, o işte. Biz onu alamadığımız için döktüğümüz gözyaşları kurumadan Proof ile ilgili bir sergi açılacağını duyurdu şirket. Geçmişten geleceğe Bangtan'ı anlatan bu sergi ilk önce Seul'de başlayacakmış. Seul'deki 28 Eylül 22 Kasım arasında olacakmış. Diğer bir ayağı ise Busan'da 5 Ekim 8 Kasım arasında olacak. Tanıtımda her şey mümkün. Çünkü BTS ve ARMY birlikteler. Birbirlerinin sınırlarını telafi ediyor ve birlikte maceralı yeni bir hikaye yazıyorlar diye bir söz kullanan Big Hit, Haybe her ne zıkkımsa. Sen hiç Türk ARMY oldun mu ki böyle kolay konuşuyorsun? Ne sergiye gidebiliyoruz, ne satışa sunduğun herhangi bir şeyi alabiliyoruz, ne de ücretsiz konsere katılabiliyoruz. Biz sadece elimizdeki ekrandan gördüklerimizle mutlu olmaya çalışıyoruz. Bir de senin yapamadığını yapıp canımız pahasına o çocukları koruyoruz. Videoyu bitirmeden önce katılmamamıza rağmen MTV gecesinin en çok konuşulanı ve arananı olan BTS hakkında yazılmış bir yazıdan bahsetmek istiyorum size. Variety MTV hakkında yazdığı eleştiri yazısında BTS'ten şöyle bahsediyor. BTS özlenmediğinden değil tabii. Göz kamaştırıcı sahnelerinden biri programa nasıl da bir adrenalin artışı sağlardı ama. Görüldüğü üzere BTS herkes muhtaç ve bunu zamanı geldiğinde itiraf etmeleri beni çok keyiflendiriyor. Siz neler düşünüyorsunuz bu olaylar hakkında? Yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.